Cesaret istiyor. Yavuz Oymak'la birlikte kameraman arkadaşlarım Burak Yılmaz ve Kıvanç Tunçbaş girdi bugün o tünele. Bakın neler gördüler ve görüntülediler.
Nereye? Sen şu arka tarafa buradan. Büyük ihtimalle
İnsan yapımı bir tünelden bahsediyoruz. İşte tünelin duvarları.
büyük ihtimalle cin musallatı olamaz.
Burası Sarıyer. Toprağın altında bin yıllık tarih var. A T V Haber o gizemli yeraltı şehrine girdi.
Şu anda mağaranın en dar noktalarından bir tanesindeyiz. Gerçekten bir insanın geçmesi son derece zor. Bir yandan nefes almak da çok zor, ilerlemek de öyle.
Uzmanlar bir girişi Sarıyer'de olan tünelin Anadolu Kavağı'ndaki Yoros Kalesi'ne kadar ulaştığını söylüyor.
Habercilik yapıyoruz.
Tünelin içi gibi oraya ulaşmak için de zorlu bir yoldan geçmek gerekiyor. Karayoluyla uzaklığı yaklaşık altı kilometre.
Dakikalardır mağaranın içinde ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğümüz görüntü akıl alacak gibi değil. Bir yeraltı şehrine girdik. Girdiğimiz nokta belli ama nereden çıkacağız onu henüz bilmiyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. İnsan yapımı bir tünelden bahsediyoruz. İşte tünelin duvarları. Ucu nereye gidecek? Yolumuza devam ediyoruz.
Tünelin içinde başka tüneller, odalar, galeriler var. Her yer birbiriyle bağlantılı. Yani her bağlantı noktası yeni bir dehlize açılıyor.
Bak orada da mesela aşağıda bir tünel var. Su dolmuş içi.
Yolumuza devam ettikçe hayvan kemiklerini de mağaranın birçok noktasında görüyoruz. Buranın en az bin yıllık bir yapı olduğu tahmin ediliyor. Ve ilerlemeye devam ettikçe her gördüğümüz şey bizi hayli şaşırtıyor. Çünkü oda içinde oda, dehliz içinde dehliz, galeri içinde galeri açılıyor. İşte manzara, işte görüntü. Yolculuğumuz devam ediyor.
Taşların oyun, oyumu, işçiliği, koridorlar, merdivenler muazzam bir yer. Aşağıya girişler var fakat su dolu. Ee, yukarıki katlarda çıkış var. Başka bir çıkışı var.
Şok eden görüntüleri göstermeye, görmeye, anlatmaya devam ediyoruz. Burası toprağın yüzlerce metre altı ve binlerce yıl önce burası kaya parçasıydı. Ama dikkat edin, insanlar, o dönem yaşayan insanlar adeta bir karınca misali duvarları oymuşlar, ilmek ilmek işlemişler, işlemişler ve kendilerine böyle bir yol açmışlar. Ve yeraltı şehrinin her noktasında binlerce geçit, binlerce tünel, binlerce dar patika yol var. Bakın şurada bir delik görüyoruz. Bu kandil konulan deliklerden bir tanesi ve kocaman bir şehir var yerin altında. Antik Roma'dan kaldığı düşünülen şehirde Bazen ilerlediğimiz yer öyle daralıyor ki gördüğünüz gibi ancak böyle ilerleyebiliyoruz.
Gördüğüm e, motifler ve işçiliğe göre yukarıda zaten bir giriş var. Buranın daha beş altı kat aşağı indiğini tahmin ediyorum. Ve sahilden belki tahminen Anadolu yakasındaki Yoros Kalesi'ne kadar denizin altından gittiğini tahmin ediyorum.
Yer altındaki şehri keşfedenler arasında defineciler de var.
Bakın tonlarca suyu dehlizlerde görüyorsunuz ve hemen içinde bir hortum. Bu hortum definecilerin hortumu. Tonlarca suyu buradan tahliye etmeye çalışmışlar ve kendilerine yol açmak için günlerce kazı yapmışlar.
Defineciler daha önceden buraya gelip tespit etmişler ve çalışma yapmışlar. Ee, burası ciddi anlamda İstanbul'un göbeğinde, Sarıyer'de e, büyük bir gizem, araştırılması gereken bir gizem. Çarpı işaretleri mezarı e, ifade eder. Burada bir mezar olduğu, define olduğunu e, ifade eder. Burada bir yaşam alanı olduğunu e, ve burası şöyle söyleyeyim ciddi büyük bir yaşam alanı.